Sayın Valim, milletvekillerim, il müdürüm, protokol üyeleri, tarım sektörünün temsilcileri ve çok kıymetli üreticiler. İl Müdürlüğümüz, Aydem Enerji ve Çiftlik Köyü Sulama Kooperatifi arasında imzalanan protokol kapsamında ekimi yapılarak elde edilen Tritikale tohum dağıtım törenine hoş geldiniz. Program gündemini arz ederim. Uşak İl Tarım ve Orman Müdürü Sayın Serkan Biler'in konuşmaları, Aydem Yenilenebilir Enerji Genel Müdürü Sayın Ömer Fatih Kehan'ın konuşmaları, Uşak Milletvekili Sayın Fahrettin Tuğrul'un konuşmaları, Uşak Milletvekili Sayın İsmail Güneş'in konuşmaları, Uşak Valisi Sayın Doktor Turan Ergün'ün konuşmaları, Tritikale tohumu teslimi, tohum dağıtım töreni, toplu fotoğraf çekimi, ikram ve kapanış.
Sayın Valim, sayın milletvekillerim, değerli protokol üyelerimiz, tarım sektörünün temsilcileri ve çok kıymetli üreticiler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada İl Müdürlüğümüz, Aydem Enerji AŞ ve Çiftlik ve Karaköse Sulama Kooperatifimizin arasında imzalanan protokol çerçevesinde ekimi yapılan ve hasat edildikten sonra selektörden geçirilip paketlenen tritikale tohumunun ücretsiz dağıtımını gerçekleştireceğiz. Bu 170 dekar alanda ekimi yapılan 33 ton tritikale tohumu elde edilmiş olup bu tohumlar Aydem Enerji'nin güneş enerji santrali ve rüzgar enerji santralinin kurmuş olduğu bölgede Paşacık, Büyük Oturak, Çiftlik ve Karaköse köylerinde 100 üreticiye dağıtılacaktır. Üreticilerimiz tarafından toprakta buluşturulacak bu tohumların bereketli olması dileklerimle şahsım, kurumum adına hepinize hoş geldinizler, saygılarımı sunarım, arz ederim.
Sayın Valim, sayın vekillerim, sayın konuklar, değerli basın mensupları, saygıdeğer üreticiler, komşularımız, hepinizi şirketim ve şahsım adına saygıyla selamlıyorum. Biraz önce Uşak Valiliğimiz ve İl Özel İdaremiz adına kurulmasına destek verdiğimiz Güneş Santrali'nin açılışını yaptık. Hayırlı olsun. Şimdi ise Paşacık Köyü'ndeyiz. İnsanların yaşamına dokunarak olumlu etkileri uzun dönemde devam edecek örnek denebilecek iki güzel projenin töreninin aynı gün peş peşe olmasından gurur duyuyoruz.
Sayın Valim, çok değerli milletvekilimiz, çok değerli Banaz Belediye Başkanımız, Banaz Kaymakamımız, İl Genel Meclisi Başkanımız ve değerli üyelerimiz, Genel Sekreterimiz, değerli kurum amirlerimiz ve çok değerli Paşacıklı kardeşlerimiz, Karaköse, Balcıdam yok, Çiftlikli ve Büyük Oturaklı kardeşlerimiz, ben de hepinize saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Tabii ki bugün sizlerle böyle bir güzel hizmette, güzel bir günde buluşmanın memnuniyetini yaşıyorum. Tabii ki tarım çok önemli. Yani Bundan sonra daha önceki belki yüzyıllarda en önemli şey enerjiydi. Bundan sonraki yüzyıllarda en önemli şey özellikle kuraklığın da daha fazla artmasıyla beraber tarım, gıda, gıda arz güvenliği çok önemli. Elhamdülillah ülkemizde tabii ki gıda üretimi yönünden biz şanslıyız. Biz kendi kendimize yeten bir ülkeyiz. Bazen işte doğru olmayan haberler de çıkıyor. İşte siz buğday ithal ediyorsunuz diyorlar. Doğru, biz buğdayı ithal ediyoruz ama onu kendimiz yemek için ithal etmiyoruz. Onu makarna yapmak için ve dışarıya satmak için ithal ediyoruz. Ve dolayısıyla da Türkiye tarımsal üretimde dünyada 4. Avrupa'da 1. sırada. Bu önemli bir şey.
Konuşmalarından dolayı Sayın Milletvekilimize teşekkür ediyoruz. Konuşmalarını yapmak üzere Uşak Valisi Sayın Doktor Turan Ergün'ü kürsüye davetimi arz ederim.
Değerli milletvekillerim, çok kıymetli çalışma arkadaşlarım, Paşacık köyümüzün eli öpülesi abileri, ablaları, anneleri, kardeşleri, hepinize saygı, muhabbet ve hürmetle selamlıyorum ben de. Bugün buraya gelmeden önce yine Aydem Yenilenebilir Enerji Anonim Şirketi'nin bütün Uşak'ın köylerine bir hediyesi olan köy aydınlatmalarının ücretsiz olarak karşılayacağımız güneş enerjisi santralinin açılışını ve şalter indirme törenini hep birlikte gerçekleştirdik. Hayırlı uğurlu olsun. Bu sadece Banaz'ın değil, bütün Uşak'ın köylerine yapılan bir katkı. Yine bu kapsamda bu büyük yatırım, bu büyük desteğe zaten teşekkür ettik Ömer Fatih Bey, Sayın Genel Müdürü Aydem Enerji'nin ve Uşak'la ve Banaz'la sürekli iç içe olan, sürekli gelip giden bir arkadaşımız. Bizler de onu burada tanıdık. Yine çalıştığı, hizmet ürettiği bölgedeki insanlara dokunmayı seven bir arkadaşımız. Tabii şirketin de, şirket politikasına da uygun olarak bunları yapıyorlar. Yönetim kuruluna da ayrıca teşekkür ediyoruz. Bahsettiği gibi bazı işte okullarımızın onarımı, köylerimize dokunacak şeyler gibi onların da kabaca bugünkü değerini 10 milyon lira olarak açıkladı. Gerçekten bu aslında Uşak'ın güneşinden ve rüzgarından yararlanıp hem memleket için üreten ve bu arada bundan dolayı kazancının bir kısmında yine o yörenin insanları, köylüsü için harcamayı bir ilke olarak edinip buna bugün yansıtan ve bunu hep birlikte açtığımız tesislerle de gösteren bu politikaya ve onun uygulayıcılarına huzurunuzda bir kez daha teşekkür ediyorum. Ben de bunun örnek olmasını diliyorum herkes için. Kıymetli Paşacık köylüler, biliyorsunuz biz geldik geleli bütün arkadaşlarımızla birlikte İl Genel Meclisi Başkanımız, İl Özel İdaresi Genel Sekreterimiz, ilgili kurumlarımız, Emniyet Müdürümüz, Jandarma Komutanımız hiç ayırmadan sürekli köy köy, mahalle mahalle geziyoruz. Sorunları yerinde görüyoruz. Biliyorsunuz bundan 20 gün önce bütün günümüzü Banaz'da ayırdık köylerine. Yerinde görüyoruz. Geçen hafta Eşme'deydik, önceki hafta. Geçen hafta Karahallı'daydık. Bu hafta yine buraya geldik. İşte bir dahaki hafta Sivas'ya. Böyle sürekli sizlerin içinde sizlerle birlikte olmak, sizin o elinizdeki köy kokusunu, o toprak kokusunu alabilmek için sizlerle birlikte olmak bizim için en büyük onur kaynağı. Teşekkür ediyoruz bu misafirperverliğiniz için ayrıca. Burada teknik olarak söylemeyeceğim. Bu üretimi Aydem Enerji'nin bu rüzgar ve güneş enerjisi santrallerinin alanında boş arazide ürettiler. 170 dekarlık bir alanda ve bundan yine kendileri getirdiği, köyümüze getirdiği bu eleme makinesinden eleyerek 33 ton net tohumluk tritikale elde edildi ve bu buradaki 100 çiftçimize bugün dağıtılacak. Bu yetiyor zaten bir çiftçiye.
Yok, yetmez. Nereye yetecek?
12 dekarı ekiyormuş bu. Bunu mu verdik? Başka? Bunu sembolik olarak veriyoruz. Bunlardan 8 çuval arkadaşlarımıza.
Evet efendim, buradayız. Teşekkürler Sayın Valim.
Teşekkür ederim.
Buradayız efendim.
Teşekkürler Sayın Valim.
Nasılsınız inşallah? Nasılsınız? İyisiniz? Allah iyilik versin inşallah.
Geçmiş olsun.
Hadi sağ ol. Ya burada. Şimdi hadi gidelim.
Var mı bir isteğiniz bizden? Bak milletvekillerimiz İsmail Bey, Fahrettin Bey.
Nasılsın, iyi misin?
Var mı bir isteğiniz var mı?
Rahatsızlandın?
Vekilim manuel şey istiyor.
Şeyde elektrikli araba istiyor. Peki bu elini kullan.
Vallahi çok iyisin yani. Allah sana
Siz de hükmediyorsunuz değil mi buna?
Evet.
Hükmediyorsunuz yani.
Bunlar.
Patatesle.
Evet.
Yemediniz mi?
Ya yemez miyiz? Müdürüm yeni geldi.
Yeni olduğum için soruyorum.
Hoş geldiniz.